Kolay gelsin memur bey. Hayırdır?
Ruhsatı da alayım.
Buyurun. Bir ceza kesip yollamak yok galiba.
Pahalı bir araba değil mi bu?
Öyle.
Bizim 20 senelik maaş alır mı bundan bir tane?
Dürüstsen almaz.
Anahtarları rica edeyim beyefendi. 7 emine çekeceğiz. Siz sonra gerekli şekilde takip edersiniz.
Araba gidiyor, ben kalıyor muyum?
Vallahi ben onu bilmem. Bu plakalı araca el koyun diye emir var elimizde. İsterseniz okutabiliriz.
Yok, okudum ben onu daha önce.
Tamam. Sizi şöyle dışarı alayım ben.
Oley!
Ne yapıyor lan bu?
Uzuyor işte abi. Ömer'le Ezel'in farkı.
Abi bir de polisle mi uğraşacağız şimdi?
Uğraşmayacağız. Bir daha görmeyecek ki.
Ne yapıyorsunuz beyefendi?
Kusura bakmayın. İyi arabaydı, bir güle güle diyeyim dedim.
Size koymaz. Nasıl olsa bundan inip daha iyisine bineceksiniz.
Kolay gelsin.